Merhaba herkese buralar, benim adım Zengin. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Aha, adama bak. Orada bir şey mi oldu? Evet arkadaşlar, bugün yeni bölümle karşınızdayız. Ee, e, bugün e, tarla yapacağım. Tarla yapacağım. Ee, evimi yapmaya çalışacağım. Ee, işte gel e, ve evimi bul yeniden bulmaya çalışacağım. Evet. Hadi başlayalım. Tamam arkadaşlar, devam edelim. O meyvelerim büyümüş. Neredeyse. Balkabakları falan var. Benim bir benim o köyümde de balkabağı falan vardı. Önce şey yapmalıyım da yatak. Ama önce de odun kırma, kırmalıyım. Başka bir yerde odun kırayım da sessizce olsun. Aha. Ne? Zombi mi? E, mavi bir şey gördüm. Çok değişik. Zombi gibi bir şey gördüm. Zombi pantolonu gibi bir şey gördüm. Yani zombinin şey altı gibi bir yer görmüştüm. Bir, bir odun, odunumuz oldu. Aha, orada bir yer mi var? Şöyle gidelim. Köyde kaybetmek istemiyorum. Burası neresi ya? Korkmaya başladım bak. Yine montajlar var. Hı, arkadaşlar ben desenize burası neresi? Ben böyle yerleri bilmem de. Şöyle ilerleyelim. Oo, tamam, buradaki ağaçları alalım. Sonra tarla baş, sonra tarla yapmaya başlayalım. Şöyle şunu alalım. Hadi. Hala var. Dur ya. Bir tane odun eksik mi ya? Herhalde değil. Ben gideyim şöyle. Sonra ağaç fidanı bulduk bulduk diyerek ağaç fidanı da getirebilirdim. Acıkmaya başladım ya. Hadi hadi hadi. Heh. Geldim. Hı. Ah olmuş. Hadi. Yok. Kesin bana bir şey yapıyorlardır. Bak boşuna aldık.
Şöyle yapalım. Tamam. Büyüm, yani çalışma masası yapalım. Çalışma masası. Sonra da çapa yapalım. Ama ben nereden su bulacağım? Bunlarda şey var mıdır ya? Zaten burada bak şey, şey aldım. Burada ne vardı? O fidanlar var, tamam. Fidanları alırım. Sonra. E bir de şu yolu yaparım sonra. Köye biraz yardım edeceğim. Ekmek falan varmış burada. Bir tane alayım ya, ne olacak? Bir tane ekmek dedim. Tamam. Tamam, aldım. Bir sürü de bal kabağı var. Hayır. Ah. Ayağım çok acım. Ben içi bütün şey, bütün evleri gezeyim. Arkadaşlar en sonunda bir kova buldum da e, de golem varmış burada. Demir golem. Ha. Acaba ne konuşuyorlar? Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Neyse biz e, su, su almaya gidelim. Şu aşağıda su vardı. Bak alacağım. Ay, ah, tam düşmedim. Bu köye gelmişler işte, alışmışlar. Yani buraya alışmışlar. Buraya bak ya. Devasa bir nehir var. Buraya yerleştik de gör. Hemen belli yani. Neden buraya yerleşmişler. Yürüyoruz işte. Ha, golem var. Su aldım da ben yine gidip alacağım. Tamam. Hadi. Ha, ben bunu yiyeceğim ya. Heh, tamam yedim. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şu an neden Minecraft böyle olduğunu bakıyoruz. Gidelim su almaya. Ben alıp geleyim ya. Evet arkadaşlar geldim. Ee, suyu alalım yeniden. Şöyle sınırsız su kaynağı yaptık. Şöyle yapalım. Tamam. Su koyalım. Ve ilk defa. Ben bu eve uyuyacağım. Bana vermişti. Verdiyse verdi. Bak lan. Ne oluyor? Kaçın, kaçın. Kaçın, kaçın. Uyu, uyu. Evet. Uyudu. Normalde golem, golem saldırıyor normalde. Aa, golem saldırmıyor. İnanılmaz ya. Golem nasıl saldırmaz? Normalde saldırırdı. Değişik. Dostum sen ne veriyorsun bana? Hmm. Havuca bir zümrüt. İşte. Peki bu adam ne veriyor? Lapisli mi şey? Dostum ne veriyor? Kağıt mı? Benim orada vardı aslında. Benim şeker, şeker kamışları üretiyorduk köyümde. Keşke olsa. Sonra da kağıda dönüştürüp. Evet. Şimdi kolay şeyler yok mu ya? Kolay şeyler alan yok mu ya? Odun var tamam. Evimi kurmaya çalışıyorum. Bildiğim. Evimi kuracağım tamam buraya. Tam buraya evimi kuracağım da. Ha dur, buraya almayalım. Şuradan alalım. Evet. Uçurumdan düşmeyelim yanlışlıkla. Tamam. Ciddi mi? Ben bunu yapayım. Arkadaşlar oldu. E artık evimi yapalım diyelim.
Ne? Boşuna odun mu gitti? Herhalde yanlış gördüm. Şöyle koyalım. Burada suyumuz olacak her zaman. Tabii ki de hırsızlar çalmasın diye böyle bir şey yapacağım. Sonra, aha. Odun kalmadı. Bu ağacı da yok etmek istemiyorum. Şu ağacı mahvedeyim. Evet. Arkadaşlar bu ağaç hala bitmedi. Ne kadar uzunmuş. Heh, tam da bitti. Sondayı. Ve ben e, örümcek avlamam gerekiyor sonra. Şöyle yapalım. Tamam. De bu bunu bırakalım. Ağacı mahvettim ki e, o ağaç yok olacak. Sonra da kimse e, neden e, hala ağaç yok demeyecek. Çünkü e, bu köy e, yeni köy yeni köy gibi. Yani çok e, yaşlı bir köy değil. Yani çok uzun zamanlı bir köy değil. Şöyle yapalım. Şöyle de yapalım. Ee, kılıç, heh, balta. Oldu. Sonra ne olur ne olmaz yeniden yapalım. Sandık yapalım. Basamak yapalım. Tam doğdum bitti. Şöyle yapalım. Aa, kapı yapacaktım. Ben hemen yapayım. Arkadaşlar geldim. Kapıyı yaptım da üç tane oldu. Şöyle yapalım. Hı. Tamam. Bak oldu aslında. Şuraya da ne olur ne olmaz diye.